Kayseri'de beş ay önce yüzmeyi öğrenen on bir yaşındaki bedensel engelli sporcu Ayşegül Doğanay, Türkiye Bedensel Engelliler Yüzme Milli Takımı seçme yarışmasında üç altın beş madalya kazandı. Doğuştan kas rahatsızlığı nedeniyle iki bacağını da kullanamayan Ayşegül Doğanay, yaz tatilinde gittiği Kayseri Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne ait olimpik havuzda yüzme öğrendi. Burada tanıştığı antrenör Safiye Kayabal'ın tavsiyesi üzerine yüzme sporuna başlayan Ayşegül, yaklaşık beş ay süren antrenman sürecinin ardından Türkiye Bedensel Engeller Spor Federasyonu'nca üç altı Şubat'ta Gaziantep'te düzenlenen Türkiye Bedensel Engeller Yüzme Milli Takımı seçme yarışmasına katıldı.
Ayşegül hiç yüzemiyordum. Zor yüzemiyordum. Sonra hocamız öğretti. Böyle aşama aşama gittik. En sonunda yarışmalara gittik. Yarışmada ilk yarışmam olma, olmasına rağmen beş tane madalya aldım.
Ayşegül on bir yaş kategorisinde iki yüz metre serbest stil, elli metre sırt üstü ve elli metre kurbağalamada altın, yüz metre kurbağalamada bronz, elli metre serbest stilde gümüş madalya kazandı.
Ve çok sevdiğim bir spor. Hocamıza da teşekkür ederim.
Ayşegül başarıda en büyük pay sahibinin antrenörü ve ailesi olduğunu söyledi.
Evet, milli takımı böyle daha fazla madalyalarım, ünvanlarım olsun istiyorum.
İlk başlarda hiç yüzemediğini, küçük havuzda vakit geçirdiğini anlatan Ayşegül, sonra hocamız benimle ilgilenmeye başladı.
Başka şehirlere şehire gidiyorum. İşte daha iyi oldum.
Daha sonra aşama aşama ilerleyip turnuvaya katıldık. İlk yarışmam olmasına rağmen beş madalya kazandım, çok mutluyum. Yüzmeyi seviyorum. Milli takıma gidip daha çok madalya kazanmak, ülkemi temsil etmek istiyorum dedi. Ayşegül'ün ilk başlarda tereddüt içerisinde olduğunu dile getiren antrenör Safiye Kayabal ilk iş olarak minik sporcuyu ikna ettiklerini aktardı.
Milli takımda ülkemizi temsil etmek
Antrenmanlara başladıktan sonra azimli şekilde hazırlandığını vurgulayan Kayabal şunları kaydetti.
çok mutluyum. Bu en sevdiğim spor dalı.
Haftada beş gün antrenmanlara geldi.
Yani güzel.
Su üzerinde alıştırmalar yaparak başladık. Su üzerinde durmayı öğrendikten sonra teknik taktik çalışmalarını yaptık. Serbest stil, kurbağalama, sırt üstü derken çok iyi bir aşama kaydetti.
Annemin sayesinde, hocamızın onlar sayesinde buralara geldim.
Yarışmaya katılmaya karar verdikten sonra çok azmetti. Antrenmanlarını hiç aksatmadı.
Böyle
Zaten bu çok önemli. Kayabal, sporcusunun madalya kazandıktan sonra daha hırslandığını ve bunu antrenmanlarda gösterdiğini ifade etti. Anne Aygül Doğanay ise kızının kazandığı madalyalarla tüm ailenin mutlu olduğunu söyledi.
Ayşegül'le çalışmamız beş ayı buldu. beş ay önce tanıştık Ayşegül'le. Ee, önceleri kızımızın da dediği gibi kendi gelip küçük havuzdaydı. Küçük